Bugün arkadaşlar kameraya geçmem lazım. Bugün bir şey göstereceğim. Minecraft'ta tabii bu benim şu an tabletim. Bunu tabletten göstermem lazım. Telefon da yok çünkü. Bugün Minecraft'ta kendi karakterinizi nasıl yaparsınız, random karakter nasıl seçersiniz onu göstereceğim. İlk önce Skin Editor üç D diye bir uygulama indirmeniz lazım. Ee, indirdikten sonra Play Store'dan indireceksiniz yani. Ee, sonra o uygulamaya giriyorsunuz. Reklam çıktı. Hemen bunu kapatalım. Burada kendi karakterinizi yapabiliyorsunuz. Mesela renk seçebiliyorsunuz. Şöyle. Yani böyle yapabiliyorsunuz. Silebiliyorsunuz. Artıya basınca random online var. Size random bir karakter atıyor ve Steam ne alaka ama onu bilmiyoruz. Random bir karakter atıyor. Oğlum ben bu karakteri koydum galeriye ya.
La dünür, ne iyi ettiniz de geldiniz, evi mi şenlendirdiniz? Ya bayram kahvaltısı gibi oldu. Hem karnımız doydu.
Evet, random bir karakter atıyor hala bize.
Kasabanın
Yani buna basınca öyle oluyor. Ve benim hiç beğendiğim bir kostüm çıkmayacak mı karakter?
Bunun horlamasını
Mesela bunlar ne karakterler?
Senin kendi horlaman olmasın acaba? Maşallah sabah ezanına kadar
Oğlum, oğlum bu ne lan? Joker mi? <laughs> Evet, Joker benziyor.
İnsaniyetlik halde hepimiz
Herobrine mi? Ya tamam, random karakter veriyor, sonra şuna basıyorsunuz. Buradan save to gallery dedik. Senin var ya. Sonra e, reklam çıkıyor abi. Reklamı atlıyoruz. Save to gallery diyorsunuz. Skin is save to gallery diyor. Ve ondan sonra oh shit. Bir koyacağım. Parlaklığı kıs hocam. Kıs kıs. Bu videoyu hemen çekmem lazım yoksa bunun şarjına bakın abi. Bir kaldı. Bir kaldı. Bir kaldı. Bittik bittik bittik. Bittik vallahi bittik bittik. Oğlum yüz on beş saniye. Ana. La oyuna gir hadi, hayır hadi hadi oyuna gir oğlum. Şarjı bir kaldı. Şarjı bir kaldı. Şarjı bir kaldı, oyuna gir. Aha. Sonra profile basıyorsunuz. Bastıktan sonra evet bastıktan sonra bastıktan sonra bastıktan sonra karakter düzenle diyorsunuz. Ve bunun yanındaki şuraya basıyorsunuz. Alındı diyorsunuz. Yeni dış görünüşe geç diyorsunuz. Skin Editor üç D'ye basıyorsunuz. Ve benim seçtiğim karakterler var. Şu karakteri de koyabiliriz.
Ağlakçı altınları ikimiz
Ee, mesela şu karakteri koyacağım. Ve oyuna tekrar girince bu karakter oluyor.
zaten
Yani seçebiliyorum ve böyle bir karakterimiz var artık. Oyunda oynadığım e, şey bir nokta on dört nokta otuz sürüm ve e, zaten buradan Xbox'a bağlı olduğunu biliyorsunuz, anlıyorsunuz. Evet, bugün kendi karakterinizi nasıl yaparsınız ve nasıl e, random karakter seçersiniz, bunu gösterdim. Ve bu, burada video bitti. Hoşçakalın. Kapatıyorum video.